Dün gece rüyamda yavrumu gördüm. Yün çorap istedi, o sabah ördüm. Zarfa Şırnak yazıp postaya verdim. Askerin anası erinmez imiş. İzinden dönerken gününü saymış. Az değil, uz değil, tam 14 aymış. O gece görmedim, bir yıldız kaymış. Yıldız sahibine görünmez imiş. Tez geçti zaman, 3 ay kalmıştı. Kuşkunun yerini umut almıştı. Cansız hayalim diye resim salmıştı. Halbuki gidip de dönülmez imiş. Soğukmuş oralar, her taraf karmış. Dağları amansız, yolları darmış. Bastığı yerde de bir mayın varmış. Toprağa basarken bilinmez imiş. Al kanları beyaz kara dökülmüş. Kolu kopmuş yavrumun, topuk sökülmüş. Duydum ki Mehmet'im ölürken gülmüş. Halbuki ölürken gülünmez imiş.
Yanası, yanası, yürek yanası. Yansa da ağlamaz şehit anası. Ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar, kıyamete kadar silinmez imiş. Halbuki gidip de dönülmez imiş. Burada bulunan bütün şehit annelerimizin ellerinden öpüyorum. Sizlere ve oğullarınıza minnettarız.